Geldi.
Çıktım oradan. Dediğini yaptım, bıraktım aileni.
Ama haklıyım değil mi? Aileleri karıştırmak hiç hoş değil, değil mi? Haklısın da Ezel.
Haklısın. İtini çek babamın yanından.
Ne oldu sana böyle? Sen son derece rafine, şık bir beyefendiydin ben seni tanıdığımda. Şimdi ağız tam sokak ağzı. Hiç yakışıyor mu? Yoksa ben mi bir şey yaptım?
Ne diyorsan yaptım. Bizden uzak dur dedin, durdum. Aile yok dedin, tamam. Duruyorum bak. Çek o herifi babamın yanından.
Peki. Ama önce ne diyoruz? Lütfen diyoruz.
Kenan.
Tanıyor musunuz?
Ee, ya şey uzaktan.
Buradan ulaşırsınız. Kolay gelsin.
Düşünme. Uzaklaş Ezel, düşünme. Düşünme.
Evet Yusuf Bey, bu İskender meselesi.
Evine girmişler bizimkinin. Evine bir de. Bakabildin mi?
Tabii tabii, hallettim bile.
Kimmiş peki?
Hiç. Hiç kimse. Önemsiz biri. Düşün Cengiz. Düşün.
Arkamdan iş çevirdin.
Çevirdim.
Ananı babanı da çağırmışsın. Selma da oradaydı. Yanındaydın Hayratlı'nın.
Evet. Yanındaydım.
Ne dedi sana?
Senin yerini sordu.
Sen ne dedin peki?
Söyledim. Ben önden gidip oyalayacağım orada. Bekleyin dedim. O şimdi adamlarıyla geliyor. İçeri girmek üzere.
Niye? Niye sattın beni çocuk?
Ben seni satmadım Ramiz abi. Yanlış adres verdim Hayratlı'ya. Ben seni asla satmam Ramiz abi.
Alo Kenan.
Kenan Menan yok. Kenan'ı unut. Kardeşini ikna edemedin Selim. Artık ne yapacağını sen düşün. Bundan sonra Kenan'ın başına gelenlerden ben değil, sen mesulsün.
Bakıyorum yeni hobiler edinmişsin. Su var mı? Sağ ol. Bıçak var mı?
Küçük bir kuş bir haber uçurdu. Ezel diye biri benim beraber çalıştığım adamın korumasındaki birine gözdağı vermeye gitmiş.
Nerede o küçük kuş?
Ezel deyince sevindim. O yüzden kimseye göstermeden ben yakalattım arsızı. Bir de ne göreyim? Sen misin?
Doğru diyorsun. Senin benimle işin yok. Hadi çöz ellerimi de gideyim canım.
Bu durumu lehime nasıl kullanırım diyordum. Cebinden bu çıktı.
Ne ya?
Küçük bir kart. Vurkaç yazıyor.
Kenar mahallede kıytırık bir bar. Ama tesadüfe bak. Geçenlerde bizi uğraştıran yer de orası. O zaman aklıma bir şey geldi.
Ne?
Bıçak mı demiştin? Yok. Ama bu var.
Ee, şapkada var mı? Cengiz oğlum benim. Ben Kerpeten Ali. Sen o adamlardan değilsin.
Değil miyim?
Sen eline sopayı alacaksın, bir adamın kafasına savuracaksın.
Savurmaz mıyım?
O iş öyle filmlerdekine benzemez. Kırılan kemik sesi duydun mu sen hiç? Üstüne şapır şupur kan bulaşır.
Deme.
Gözüne kaçar. Adam ağlar, bağırır. Benim gibi bir adam bile nasıl haykırır biliyor musun? O sopayla adam öldürebilmek için kötü adam olmak lazım. Ama önce adam olmak lazım. Toş bil gerek. Sana göre değil.
İnsanlar değişir be Ali abi.
Anladım İskender. Çıkar arada öyleleri. Ünlü olacaklar ya. Dinle bak. Senin arabaymış, bankada paranmış. Onlar yarın sende. Orasını boş ver. Böyle şeyler için aramızda dargınlık olmaz. Orasına karışma canım. Şöyle söyleyeyim. O da bende.
Hangi bahtsız kızdırdı sabah sabah?
İskender Bey'in olayı mı? Hı? Konuşalım sonra onu bir.
Halletti bizimkiler demiştin.
Ne dediysen yaptım. Gittiler getirdiler adamı. Hı? Senden bahsettiler. İsmim yeter demiştin.
Ne? Yetmemiş mi?
Ben öğrendim daha sonra kim olduğunu.
Bir tane zıp çıktı şey diye. Ezel.
Ezel yerinde durmamış yine.
Bu Ezel şu...
Artık ilgilenmiyoruz dediğimiz Ezel. Senin isminin yetmediği Ezel.
Bana kafa mı tutuyor? Bana.
Sabah bizim içeridekiyle konuştum. Yusuf'un korumasındaki birini ayırmış Ezel ondan. Ee, İskender bir şey neydi?
Bilmek istemiyorum.
Ben istiyorum. Kim ulan bu? Nerede şimdi? Bana onu bulabilir misin ha?
Hı hı. Burkaç diye bir yerde. Hani e, alamadığımız son bir yer kalmıştı ya haritada. İşte orası.
Sen bu işi halledeceğim demiştin Yusuf. Bu iş bizim rüya işimiz ya Yusuf. Yani bu kadar planın içinde bir söküğü dedi ki ver artık.
Önce kahvaltımızı bitirelim. Sonra ben gideyim orasını o adamın kafasına geçireyim.
Bak o iyi olur.
Yardım ister misin?
Tabii tabii. Sen iyi tanıyorsun.
Yardım falan istemiyorum. Kahvaltı da etmiyorum.
Sen hakikaten çocuksun be çocuk. Peşimizde haydutlar, biz geldik at binmeye.
Yok. Tedbiri elden bırakmayalım tabii de. Biraz da keyiflenelim be abi. Yoksa çekilmez bu hayat. Sıkılırız. Sen buyurmaz mısın Selma? Peruğunla.
Yalnızsınız değil mi?
Telefonda dediğin gibi. Lakin inşallah boşa gelmemişizdir Selim. Bu sefer nasıl kurtaracaksın kardeşini? Ne buldun?
Yalan söyledim.
Dikkat et. Üşüdün mü? Montunu vereyim mi?
Niye bakıp duruyorsun saatine?
Selma tuvalete gitti de kaç dakikada gelecek diye bakıyorum.
Çüş. Sen evleneceksin mi bu kızla?
Dur abi, daha ne evlenmesi?
E ne ya, hayatının sonuna kadar benle mi kalacaksın? Ha, birlikte ev mi tutacağız? Bir gün gideceksin. Gitmeyecek misin?
Hayda. Nereden çıktı şimdi abi bu?
Ramiz.
Var mısın abi?
Demek şu köşedeki Luna Park'ta kansız. Pekala Selim. İyi iş yaptın.
Sait Bey, kardeşimin kılına zarar gelirse...
Hop. Hop. Herkes lafını bilecek. Selim Bey. Benim işim Ramiz'le. Ramiz'le. Kabadayı sözü. Hadi bakalım. Bundan sonrası benim işim. Sen ikile.
Bir daha atalım, bu sefer kesin yeneceğim. Vallahi bak dönelim, bu sefer kesin yeneceğim bunu.
Ee, sen de aşkta kazanırsın, fena mı?
Ha, tamam o zaman.
Eli silah tutmayı bilmeyen adam anca aşkta kazanır zaten.
O kadar da değil canım, biliyoruz.
Sabah yavuklun öyle demiyordu ama.
Versene sen silahı.
Ramiz.
Öbürü bende, akıllı ol ha.
Şükür kavuşturana Ramiz. Selma, sen geç şöyle. Geç!
İyi iş Sait. Bak silah da gitti. Fena yakaladın beni. Da nasıl öğrendin?
Yanındakine sor.
Kenan ne diyor?
Ne bileyim. Takip etmiştir.
Cesedini göndereceğim ailene Ramiz.
Öyle mi?
Sonra da gidip teşekkür edeceğim. Beni buraya getirene. Kime? Biliyor musun?
Kime?
Kenan'a değil. Aa.
Ne yaptın sen çocuk? Ben vuracaktım.
Yalancı pislik. Hayır! Güvendim ben sana, güvendim. Niye yaptın?
Sen bize dönesin diye. Onu öldürürüm dedi. Sen sorumlusun dedi. Kardeşim için yaptım.
Kardeşini katil yaptın. Katil! Duydun mu? Hayrat, Hayratlı söyleyecekti. Senin işin olduğunu söyleyecekti Ramiz'e. Söylemesin diye. Öldürdüm.
Ne yaptın?
Kardeşin artık katil abi. Adam öldürdüm. Çektim vurdum. Kardeşin artık katil. Hala istiyor musun beni geri?
Kenan.
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Kenan. Kenan!